Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda yine dairesel çizim çoğaltma ile alakalı bir örnek yapacağız. New deyip yine front plane'de bir sketch açıyorum. Arkadaşlar, bir üçgen çizmem gerekiyor. Düzgün bir üçgen çizmek için poligon çokgen komutunu alıyorum. Dıştan teğet seçeneğini seçip rastgele bir üçgen çizdim. Bir kenarını tıklayıp yatay ol diyorum. Ve daha sonra bir kenarını iki yüz on milimetre olarak ölçülendirdim. Merkezden bir daire çizip çap değerine yüz kırk milimetre giriyorum arkadaşlar. Trim'i elime aldım. Resmimize göre uygun olan yerleri trimledim. Daha sonra arkadaşlar bakın şurada bir radüs var. Eğer radüsümüzü bir daireyi teğetlik vererek çizersek trimlediğimiz zaman üçgenin ilişkisi kaybolmuş olacak. Bakın şu anda üçgen ilişkisi kaybolmuş oldu. Bunun olmaması için yukarıda görmüş olduğunuz teğet ilişkisini radüsle vereceğiz arkadaşlar. Köşegenleri seçiyorum. Yarıçap değerim, R değerim on beş, onayladım. Yayın oluşturmuş olduğu merkezde bir daire çiziyorum. Ve bu dairemin çapı on sekiz milimetre. Diğerlerini tıklayıp çizmektense dairesel çizim çoğaltma komutunu kullanarak üç tane olsun diyorum. Onayladım. Dairelerimiz gelmiş oldu. Arkadaşlar merkezden referans alarak Center Point Arc Slot komutunu tıkladım. Dairesel bir slot oluşturdum. Slotumuzu eksen çizgisi yardımıyla başlangıcını yataya alıyorum. Horizontal tıkladım. Ve daha sonra iki center line arasına altmış derece diyerek yayımı merkezler arasındaki açı ölçüsünü altmış verdim. Eksen çizgisinin yarıçap değeri elli beş olacak ve arkın yarıçap değeri de sekiz olacak arkadaşlar. Daha sonra bu görmüş olduğunuz slottan dört tarafa da kopyalama yapacağım. Direkt onayladım. Ve merkezde bulunan bir daire var. Bu dairemizi çiziyoruz. Çap değeri yetmiş beş ve böylece çizimimizi tamamlamış olduk. Arkadaşlar şurada yüz kırkın bakın ölçüm çizgisi var. Bu ölçü çizgisi herhangi bir katı modeli etkileyen bir çizgi değildir. Bazen bunu böyle gördüğünüz zaman burayı trimlemeye çalışıyorsunuz. Buna gerek yok. Ölçü çizgisi zaten bizim çizimimizi etkileyen de bir şey değildir. Resmimiz bitti. Kapalı kontür olduğu için yine extrude deyip yirmi beş metre bir kalınlık veriyorum arkadaşlar. Ve şeklimiz tamamlanmış olacak.